Herkese merhabalar, ben İrem Bakır, Herbalife Aktif Yaşam Koçu ve Beslenme Uzmanıyım. Ben bugün size kendi hikayemden de kısacık bahsedip daha sonra bu videoyu neden çektiğimi anlatacağım. Şimdi şu şekilde, ben ülke değişimi yaptıktan sonra dört yıl içerisinde iki tane de çocuğum olduktan sonra kırk sekiz beden gerçekten bana inanılmaz derecede dar geliyordu. Ve ben dört ay içerisinde emziren bir anne olarak yirmi kiloma veda ettim. Şu anda profesyonel olarak da koçluk yapmaktayım. Ve ben size bugün en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesinin de cevabını vermek için bulunmaktayım. Herbalife çayı nasıl hazırlanır? Hadi beraber hazırlayalım mı?
Evet, suyumu kaynattım geldim. Şu anda arkada duyduğunuz ses ona ait. Şimdi öncelikle yarım çay ölçüsünü alıyoruz. Bu şekilde yarım ölçek koyuyoruz. Çünkü düşük tansiyonu olanlar, emziren anneler, kalp rahatsızlığı olanlar bu konuda çok çok daha dikkatli olmalılar. Daha sonra içerisine e, bir bardaklık sıcak suyumuzu da ekliyorum. Kaynar olmasına dikkat edin çünkü çayımız sıcak suda açılacak. Ee, çok acelem var, ben bu kadar sıcak içemem derseniz de içerisine biraz soğuk su ilave ederek içebiliyorsunuz. Afiyet olsun. Ee, bu arada eğer ki ben e, ölçü kaşığınızı kullanıyorum ne kadar derseniz de bakın bizde dört tane ölçü yeri var. E, şu geniş olanla yarım ölçü kullanmanız yeterli olacak. E, WhatsApp numaramı, e, Instagram adresimi alt tarafa bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.